Başkentimiz Ankara'da tarihi bir günü yaşıyoruz. Bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın 2003'te başlattığı konut seferberliğiyle inşa edilen 1 milyonuncu konutun anahtarlarını teslim etmenin coşkununu, mutluluğunu yaşıyoruz. Hepimiz heyecanlıyız. Kentsel dönüşüm, sosyal konut, tarımköy, afet konutları ve deprem dönüşüm konutlarına kavuşacak kardeşlerimiz heyecanlı. Sincan'daki coşkumuz birazdan bağlanacağımız 7 ayrı bölgemizle, Diyarbakır'la, Kocaeli'yle, Giresun'la, Kars'la, Burdur'la, Denizli'yle tüm Türkiye'yi saracak. Yavrularımızı, gençlerimizi, yaşlılarımızı, şehit ve gazi ailelerimizi, engelli kardeşlerimizi yeni yuvalarına kavuşturan 1 milyon sosyal konut üretmek gibi dünyada daha önce hiçbir ülkeye nasip olmamış böyle büyük bir başarının yegane mimarına, milletimize sevdalı liderimiz, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a sonsuz şükranlarımı arz ediyorum. Millete hizmet yolunda noktamız hep Türkiye'nin şehircilik tarihinin altın döneminin başladığı 1994 oldu. 94 ruhu oldu. 1997'de Kağıthane Başak konutlarıyla başlayan sosyal konut hamlesiyle İstanbul sosyal belediyecilikle tanıştı. Ardından 81 ilimiz, 84 milyon vatandaşımız gerçek anlamda 10 yıllardır hasretle yolunu gözlediği sosyal devletle, müşfik devletle tanıştı. Gerçek halkçılıkla, gerçek milliyetçilikle, gerçek devrimcilikle tanıştı. 4400 şantiyemizde yüz binlerce mimar, mühendis ve işçi kardeşlerimizle 1 milyon konut ürettik. Nasıl sosyal konutta 1 milyon konut yuva ürettiysek, kentsel dönüşümde de 1,5 milyon konutu dönüştürdük. Bugün TOKİ'mizde 600 şantiyede 90 milyar liralık yatırımla 300 bin konut inşa ediyoruz. Salgın şartlarına rağmen milletimizi sıcak yuvalarına kavuşturmak için gece gündüz demeden çalışan TOKİ başkanımıza, mimarlarımıza, mühendislerimize, işçi kardeşlerimize teşekkür ediyorum.